Medrese-i Yusufiye notlarından. Yine bir gün bir uzun zaman kuş da göremiyorsun, ağaç da göremiyorsun. Bir kuş görmüştüm. O da böyle kalemime dökülmüştü, bir şeyler karalamıştım. 01.02.2017. Medrese-i Yusufiye'den. Bugün bir martı gördüm gökyüzünde. Hapishane avlusu. 7 metre uzunluğunda, 5 metre genişliğinde. Etrafı duvarlarla çevrili ve o çevrili alandan pencere gibi gökyüzünü görebiliyorsun. Bazen saniyeler değil, sanki saliseler tik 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 eder. Ve her anını yaşarsın dört duvar arasında. Aklıma geldi birden, acaba dedim Eskişehir hapsinde Büyük Üstad da seyreder miydi gökyüzünü? Sonra birden durdum ve düşündüm, utandım. O cefa zindanlarında sefa bostanlarını seyrediyordu. O çile koğuşlarından ebedi Kevser havuzlarına bakıyordu. Ben de işte bu ızdırap avlusundan ancak gökyüzüne bakıyorum. Bazen bir kuş gelir konar, herkeste bir heyecan, herkeste bir sevinç çığlığı. Bak bak bir güvercin misafir geldi sesleri. Sanki dünyaya açılan penceremiz avlumuzun üstü. Hep oraya bakarak hasretle, özlemle nefes alırız. Gökyüzüne bakmanın ne büyük nimet olduğunu böylece kavramaya çalışırız. Orada volta atarken sanki sevdiklerimiz bizi seyreder gökyüzünden. Kaderde hapis yatmak, volta atmak da varmış. Hakkımda en hayırlısını böyle takdir etmiş. Kudreti nihayetsiz. Bana düşen sabır ve tevekkül ile takdire boyun eğmek. Sabah tam 8'de sayım var. Her gün aşağıda diziliriz. Ve her gün duam olur: Rabbim, hayırlısıyla bu son sayım olsun bugün. Yine bugün sayımdan sonra yukarı çıktım, pencereden dışarı baktım. Dışarı dediğim 30 metrekare avlu ve gökyüzüne açılan pencere. Sonra pencerenin yanındaki ranzama uzandım. Gökyüzüne baktım ve tam o anda bir martı gördüm. Uçsuz bucaksız semada kanat çırpıyordu. Tam üzerimde sanki aşkla uçuyordu. Onun yerinde olmayı ne kadar istedim o an. Aklıma geldi, buyurmuştu Kutlu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Cennette şehitlerin ruhları kuşların karınlarında cenneti dolaşır beyanı ile bir başka arzuladım kuş olmayı ve şehadeti.
Bir martı gördüm bu sabah ve dua ettim Rabbime. Allah'ım, burada olmasa da ötelerde, ebedlerde, hakiki saadet yurdunda nasip eyle şehit olarak gitmeyi, cennet kuşlarının karınlarında orada dolaşmayı. Allah rızası için El Fatiha ma'as-salavat.